Saçlarımız bizim için çok önemlidir değerli seyircilerimiz. Düşünsenize, çok şık giyindiniz, makyajınız çok güzel, misler gibi kokuyorsunuz ama saçlarınızı bir türlü düzeltemediniz. İşte bu noktada çok özel kimseler, ehil eller bizlere yardımcı oluyor. Bir kuaför salonundayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan başkentimizden, Ankara'mızdan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi yıllardır Ankara'daki bayanlara hizmet veren muhteşem bir kuaför ve güzellik salonundayız. Toprak Kuaför ve Güzellik Salonu'ndayız. Yanımızda da işletme sahibimiz Sayın Serda Yıldırım Arıoğlu var. Merhaba Serda Hanım.
Merhaba.
Evet, öncelikle Toprak Kuaför'ü tanımak istiyoruz.
2001 yılından sonra bu sektöre atıldım. Ve 6 aydır da yeni yerimizde, yeni oranda hizmet vermekteyim.
Evet, Toprak Kuaför ve Güzellik Salonu olarak 6 aydır yeni oranda tüm bayanlara hizmet vermektesiniz.
Aynen.
Harika, gerçekten de çok güzel. Peki verilen bu hizmetleri daha sonra detaylandıracağız tabii ki ama ana başlıklar halinde sayalım mı? Sonrasında da zaten salonumuzun fiziksel yapısından bahsedeceğiz.
Tabii ki.
Çünkü sizin diğer salonlara göre çok büyük ayrıcalıklarınız var.
Tabii ki kuaför ve güzellik merkezi, saç tasarımı, işte saçla ilgili aklınıza ne geliyorsa yapılıyor kuaför salonumuzda.
Evet.
İçeride çocuk odamız var. Çocukların eğlenebileceği, oynayabileceği, anneler işlerini yaptırırken. Ağda salonumuz mevcut. Türbanlı bölümümüz var. Manikür, pedikür için ayrı bir ortamımız var. Vücut bakımı mevcut. Duşlu bir bölümümüz var. Burada işte kaş tasarımı, manikür, pedikür, ağda cilt bakımı, masaj, el ayak parafini, kaş kontürü, takma kirpik, ipek kirpik.
Evet.
Şu anda bunlarda hizmet vermekteyiz.
Evet, yani bir kuaför salonunun ve bir güzellik salonunun vermesi gereken hizmetlerin hepsini veriyorsunuz.
Aynen. Tabii ki. Aynen.
Evet, burada Toprak Güzellik Salonu ve Kuaför Salonu'nda çok büyük bir ayrıcalık var. Bayanlara yönelik bir hizmet verdiğiniz için burada bir çocuk oyun odası var. Sizler güzelleşmeye geldiğinizde çocuklarınız da burada rahatlıkla oyun oynayabiliyorlar. Bu da salonunuzun bir ayrıcalığı.
Aynen.
Evet, kaç metrekare bir alana sahipsiniz?
100 metrekare.
Oldukça geniş bir alan. Kaç koltuğunuz var?
4 kuaför tezgahımız var, koltuğumuz.
Evet. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda 7.
7 kişilik dev bir kadro. Gerçekten dev bir kadro. Tabii ki her biriniz ayrı bölümlerde hizmet vermektesiniz.
Hangi saatler arasında çalışmaktasınız?
Sabah 7.30, akşam 8.30.
Hafta sonları açık mısınız?
Açız. Haftanın 7 günü açız.
İşte bu harika haber. Hem de hafta sonları gelip burada tüm bakımlarını ve saç tasarımlarını yaptırabilirler diyoruz. Evet, şimdi de burada verilen hizmetleri detaylandıralım artık. Çünkü çok farklı hizmetler vermektesiniz. Sadece saç ya da kaş tasarımı değil, ipek kirpik değil, neler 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 var. Buyurun.
Kuaför salonumuzda çıt çıt kaynak, boncuk parafinli kaynak yapılmakta. Diğer kuaförlerden ayırt edilen özelliğimiz çocuk odamızın olması büyük bir ayrıcalık. Bir anne olduğum için çocuk odası tasarladım. İçeriki bölümde normal el ayak parafin bakımı yapıyoruz müşterilerimize ama hani pedikürde bir ayrıcalık. Herkes bunu yapmıyor.
Evet.
Türbanlı bölümümüz var. Her yerde bu yok. Manikür, pedikür hep ortalarda yapılıyor kuaförlerde genelde. Bizim kuaför salonumuz biraz daha farklı konsepte. Çünkü her şeyi içeride yapıyorum ben. Kaş dizaynı ortada alınıyor bazen. Ben içeride sedyede yatırarak alıyorum müşterimin kaşını. Rahat etsin müşterim diye. Bu şekilde.
Bunlar tabii ki sizin ayrıcalıklarınız.
Bir ayrıcalık tabii ki.
Gerçekten de öyle. Peki şimdi size şunu sormak istiyorum Serda Hanım ki bu da çok çok önemli gelin adaylarımız için ve bir o kadar da damat adaylarımız için. <laughs> Çünkü çıkan para damat adaylarımızın cebinden çıkıyor. Sizin de gelin adaylarımız için o özel güne özel bir paketiniz var mı? İşte geldiklerinde şunları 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 yapıyoruz hem de damat adaylarımızın cüzdanlarını yakmıyoruz gibi.
Ya özel bir paket hani tasarlamadım ama gerekli hani indirimi toplu halde yapıldığı zaman biz de yapıyoruz. Makyajı 150 lira yapıyorum, profesyonel makyözüm.
Evet.
Saç 250 liraya yapıyoruz. Civarda birçok yerden daha uygun olduğumu düşünüyorum. Özel bir paketim mevcut değil. Zaten civardaki birçok kuaförden fiyatlarım çok uygun. Müşteriyi hem memnun ediyoruz hem güler yüzlü hizmet verip hem de uygun fiyat sunduğumuz için hani özel bir pakete gerek duymuyorum.
Evet, bu da yine sizin bir ayrıcalığınız olsa gerek.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Toprak Kuaför ve Güzellik Salonu'ndan seslendik sizlere. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.